Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Haziran ayında okuduğum tam 34 tane kitaptan bahsedeceğiz. Ve ben Haziran ayında tam 34 tane kitap okuduğum için yani bu videoyu nasıl çekeceğim gerçekten bilmiyorum. <laughs> Yine bölümlere ayırdım her videoda yaptığım gibi. Distopya, fantastik, gerilim, romantik, Wattpad ve biraz daha klasiğimsi olanlar diye ayırdım. Yani her kitaptan bir dakika boyunca bahsetsem bile video çok uzun olacağı için mümkün olduğu kadar kısa ve öz tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve direkt olarak geçiyorum izninizle. Önce fantastik ve distopyalardan başlıyorum. Şimdi Marie Lu'dan Asi'yi okudum. Asi, Efsane serisinin bitişinden sonraki Cumhuriyet'in halini anlatıyor aslında. Karakterlerimiz aynı, sadece büyümüş halleri. Ben Efsane serisini aşırı derecede severek okudum. Ama öyle böyle değil yani gelmiş geçmiş en sevdiğim serilerden bir tanesi. Marie Lu'dan 12 yaş ve üstü. Eğer o seriyi alıp okumadıysanız hemen koşun. Hemen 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 koşun. Çok güzel bir seri çünkü. Ancak Asi beni yeterince tatmin etmedi. Çünkü o karakterlerin büyümüş hallerini göreceğimi biliyordum. Yani bir şeyler eksikti sanki. O eski havayı alamadım seriden. Ancak Marie Lu'nun yazım tarzı, olaylar, akıcılık her şey yine harikaydı. Benim tek sıkıntım birazcık hayal kırıklığına uğramış olmamdı. Onun dışında bir sıkıntısı yoktu. Çok güzel bir okumaydı. Ardından 9 Harari'den Yazın Son Günü'nü okudum. Bu bir çizgi roman. Bu ay okuduğum tek çizgi roman. Bunu da kitap diye saydım ama hani 33 kitap ve bir çizgi roman olarak da düşünebiliriz. Zaten bir tane olduğu için boşuna belirtmeye ihtiyaç duymadım. Bu da çok güzel bir romandı arkadaşlar. Sadece çizim tarzı benim sevdiğim tarzda değildi. Onun dışında hikayesini çok sevdim. Bunu da öneririm ama bunun yaş sınırını bilmiyorum. İçerisinde bir tık çıplaklık var diye hatırlıyorum. Ama çok da fazla değil yani. 16 yaş ve üstü diyebiliriz diye düşünüyorum. Sonrasında Margaret Rogerson'dan Dikenlerin Büyüsü'nü okudum. Konu olarak çok güzeldi. Bana birazcık hava uyanıyor enerjisi verdi. Yine 12 yaş, 13 yaş ve üstü arkadaşlar, genç yetişkin olarak geçiyor. Ve eğer Hava Uyanıyor'u sevdiyseniz ya da o tarz aşırı derecede ağır olmayan fantastikleri okumayı seviyorsanız bu kitabı da kesinlikle öneririm. Yazarın başka bir kitabı daha var. Ama seri devamı mı değil mi? Goodreads'te seri devamı olarak gözükmüyor. Ama bana Instagram'dan falan insanlar yazmış aslında serinin devamı var diye. O yüzden şimdi yanlış bir bilgi vermek istemiyorum ama Dikenlerin Büyüsü kendi başına çok güzeldi. Gayet gönül rahatlığıyla öneririm. Sonrasında Jennifer R. Armentrout'tan Karanlık Elementler serisinin birinci kitabı olan Kim Öptüğüne Dikkat Et okudum. Ancak bir tık fazla ergence ve cringe geldi. Bu yüzden aşırı derecede hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Böyle klişelerden hoşlanıyorsanız, alfa erkeklerden, basit anlatım tarzından hoşlanıyorsanız eğer bu seriyi de seversiniz ancak bana göre değildi. Sonrasında Kim Liggett''tan Erdem Yılanı'nı okudum. Bunu çok fazla beğenen insan vardı. Yani öneriyorlar ama öyle böyle değil. Deli gibi öneriyorlar ve asla beklediğim gibi değildi. Bayağı bir hayal kırıklığına uğradığımı söyleyebilirim. Önerir miyim? Yani çok da önermem. Ama merak ediyorsanız alıp okuyun elbette. Ancak benim favorilerime hiçbir şekilde girmedi. Arkasına ne olmuş? Arkasına kedim yemiş arkadaşlar.
Kedim kapağın sırtını yiyeyim. Neyse, alıştım. Tamam, distopya fantastiklerimiz bu kadardı. Şimdi gerilimlere geçiyorum. Şimdi burada 7 tane gerilim kitabı var. Bu 7 tane gerilim kitabını ben 7 günde 7 gerilim kitabı maratonu için okudum. Eğer izlemediyseniz o videoyu izleyip tekrar gelirseniz çok sevinirim. Çünkü bir hafta boyunca her gün bir tane kitap okudum ve çok emek gösterdiğim bir video oldu. Lütfen onu da izleyin, olur mu? Şimdi Sessiz Hastanın yazarından Yitik Kızlar okudum. Çok beğendim. Aşırı derecede hoşuma gitti. Yaş sınırını bulamadım arkadaşlar. Ama içerisinde böyle aşırı derecede şuna dikkat edin diyebileceğim bir unsur yoktu. Dolayısıyla bence 16-17 yaş ve üstü diyebilirim. Bu kitap için kesinlikle ayın favorilerini yapmadık. Bir saniye. Tamam, Yitik Kızlar ayın favorilerinden. Önce gösterdiklerimden de hiçbirini koymayacağım ayın favorilerine. Sonrasında Agatha Christie'den Porsuk Ağacı Cinayeti'ni okudum. Şu ana kadar Agatha Christie'nin hiçbir katilini bilemedim ve Porsuk Ağacı Cinayeti'nde de aynı şekilde katili bulamadım. Ama okuması çok keyifli bir romandı. Zaten Agatha Christie okumaya yeni başladım, biliyorsunuzdur. Her ay bir iki tane okumaya çalışıyorum. Bu romanı da çok severek okudum. Sonrasında Yanlış Yer Yanlış Zamanı okudum. Bence bu kitap yani hak ettiğinden çok daha fazla övgü aldı gibi hissediyorum. Çünkü birincisi mantık hataları vardı. İkincisi yazım tarzı birazcık garipti. Gösterilen emeğe hiçbir şey demiyorum bu arada. Yani böyle bir roman yazmak çünkü herkesin harcı değil. Herkes bunu başaramaz. Ancak mükemmel miydi? Bence değildi. Dolayısıyla hayal kırıklığına uğradım okurken çok aşırı derecede önereceğim bir roman olmaz. Dolayısıyla ayın favorilerine de girmez. Sonrasında İthaki Yayınlarından Kurtulan Kızlar benim için yine bir hayal kırıklığıydı ne yazık ki. Gerilim romanı olduğu için bunu okumuştum ve öylesine denk geldim. Goodreads listelerinde görmüştüm. Yani sevemedim ne yazık ki. Detaylı düşüncelerimi zaten bu kitapların birçoğuna bireysel videolar çektim. Orada görürsünüz. Orada izleyebilirsiniz. Ama Kurtulan Kızları da çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Sonrasında Alice Feeney'den Taş, Kağıt, Makas. O videoda taş, makas, kağıt dediğim için bir sürü kişi yorum atmış. Hiç farkında bile değilim bu arada ama şimdi doğru söyleyeceğim. Taş, Kağıt, Makas okudum. Çok beğendim. Bayıldım. Bunun da yaş sınırını bulamadım ama ne yaptığını biliyorum kadar fenasal şeyler içermiyordu. O yüzden 16 yaş ve üstü diyeceğim. Kesinlikle öneriyorum. Ayın favorilerini de ekliyorum. Sonrasında not aldım. Çünkü kitaplar kutularda duruyor yukarıda. O yüzden indiremedim. Wolf Thorne'dan Oyunbaz ve Psikiyatrisi okudum. Böylece Wolf Thorne'un tüm kitaplarını Türkçe'ye çevirmiş, tüm kitaplarını elbette okumuş oldum. Şu ana kadar favorilerim Psikiyatrist kesinlikle birinci sırada. Elimde kağıtla anlatmam peki. Hepsinin sonları çok güzel bu arada. Şizofren de güzeldi. Hain Yüreğimi de bayağı severek okumuştum. Wolf Thorne genel olarak bence gerçekten çok çok iyi bir psikolojik gerilim yazarı. Tüm kitaplarını gönül rahatlığıyla öneririm. Ancak kitapların yaş sınırını bilmiyorum. İnternetten araştırıp alırsanız sevinirim. Bunu da kenara koyuyorum. Sonra gelelim romantiklere. Bu ay tam 8 tane romantik okumuşum. Hemencecik yorumlamaya başlayalım.
Şimdi Martı Yayınlarından Senden Ayrı, Sana Bağımlı serisinin ikinci kitabı. Ancak ikinci kitapta, birinci kitapta olan erkek ana karakter hikayemizde yoktu. Daha çok kadın karakterimizin o erkek karakter olmadan, Lauren olmadan hayatına devam etmesini okuyorduk. Ve bu benim için aşırı derecede keyifli bir okuma değildi. Lauren'ın da dahil olduğu bir hikaye okumayı tercih ederdim ama ana kadın karakterin kendini geliştirdiğini okumak hoşuma gitti. Güzeldi ama ayın favorilerine girmez. Sonrasında Taylor Jenkins Reid'den Tek Gerçek Aşkları okudum. Tek Gerçek Aşklar gerçekten de bence Taylor Jenkins Reid'in en güzel romanlarından bir tanesiydi. Mesela Daisy Jones and the Six'ten daha güzeldi bence. Ama Evelyn Hugo benim için kesinlikle birinci sırada gelir. Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası'nı okumadıysanız hemen koşup okuyun. Mükemmel bir kitap. Yani mükemmel ya. Gerçekten çok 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 iyi. Tek Gerçek Aşklar da onun kadar olmasa da çok beğendim ve ayın favorilerine kesinlikle girer. Boğazım ağrıyor. Sonrasında Colleen Hoover ve Tarryn Fisher'dan Never Never okudum. Türkçe'ye Asla Asla olarak Epsilon yayınlarından çevrildi. Hafızasını kaybeden gençlerle ilgili bir konusu vardı ve konusunu gördüğüm zaman çok ilgimi çekti. Çok gizemli bir şey dönüşecekmiş gibi geldi. Birazcık da böyle psikolojik gerilim olsa bence tadından yenmezdi ama aradıklarımı bu kitapta bulamadım. Aradıklarımı bulamadığım için de bir tık bir hayal kırıklığı oldu. Yani okurken keyifliydi ama aşırı derecede önereceğim bir kitap olmaz. Sonrasında Christina Lauren'den Josh ve Hazel'ın Sevgili Olmama Rehberini okudum. Christina Lauren, yani iki tane yazar bunlar. Sosyal medyada aşırı derecede abartılan yazarlar. Böyle TikTok'ta, Reels'lerde falan sürekli bu kadınların kitaplarını görüyorum. Bu sebeple de beklentim gerçekten yüksekti ve bu kitap hiçbir şekilde beklentimi karşılayamadı. Hatta birazcık sıkıldığımı bile söyleyebilirim. Yani okudum, bitirdim. Reading slump'a falan sokmadı ama bir tık hayal kırıklığına uğradım ne yazık. Ancak yazarların diğer kitaplarına da şans vereceğim. O kadar değildi yani. Sadece birazcık birazcık hayal kırıklığına uğradım. Sonrasında Nemes kitaptan Her Yazın Ardındayı, <laughs> her yazın ardından. Geçen videoda da buna her yazın tadında demiş. Yani kitabın kendi isminden başka her şeyi söylüyorum gerçekten. Özür dilerim. Neyse, bunu da romantik kitap maratonu için okudum arkadaşlar ve çok iyiydi. Gerçekten çok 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 beğendim. İlişki dinamikleri, o sondaki twist ve twist'in sonrasında gelişen olaylar, her şeyini çok beğendim. Yaş sınırını bilmiyorum. İçerisinde bir iki tane smut sahne var ama bunlar aşırı derecede önemli smut sahneler değil. O yüzden mesela 18 yaş ve altındaysanız ama okumak istiyorsanız sadece o sahneleri atlayarak okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü çok sık ve rahatsız edici değiller. Bu sebeple de 14-15 yaş ve üstü diyeceğim. Ayın favorilerini de ekleyeceğim. Sonrasında Vi Keeland'den ve yabancı yayınlarından Davetiye'yi okudum. Bu yazardan okuduğum ilk kitaptı. Ve Vi Keeland'in birazcık Elle Kennedy gibi yazacağını düşünmüştüm açıkçası. Off Campus'un yazarı. Ama o enerjiyi bu yazardan alamadım. O çok eğlenceli yazıyor, çok komik yazıyor. Böyle okurken sırıta sırıta okuyorum ama Vi Keeland'de böyle bir şey gerçekleşmedi. Beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Ancak kaslı, erkekli, basılmayan kitapların hepsini alıp okumak gibi bir amacım var. Şu anda hepsi kaslı ve erkekliler. Ama olur da bir gün kapakları değişirse o kitapları da okuyacağım. <laughs> Sonrasında Twisted serisinin 3. kitabı olan Çarpık Nefret'i okudum. Eğer bu kitabın maratonu izlemediyseniz lütfen gidip izleyin o maratonu. Spoilersız zaten. Ve oradaki tepkilerimi, oradaki çıldırmalarımı bir görün arkadaşlar. Çünkü Çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Bunu ayın favorilerine ekliyorum. Hem de gönül rahatlığıyla ekliyorum ama 18 yaş ve üstü. Son olarak ise ilk defa bir romantik kitaba 10 puan verdim arkadaşlar. O da Hannah Grace'den Icebreaker. Burada Maple Hill serisi yazıyor. Ancak serinin diğer kitaplarıyla ilgili araştırma yapmadım. Ama bu kitap tek başına alıp okunabilen bir kitap. Bunu bilin. Reşitseniz lütfen gidip bu kitabı alın. Lütfen. Çok iyiydi. Çok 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 iyiydi. Çok eğlenceliydi. Toksiklik yoktu. Gariplikler yoktu. Sadece çok iyiydi. Tamam mı? <laughs> Yani kitap konuşsun, ben değil. Sonrasında gelelim klasik ve klasiğimsilere. Öncelikle Harper Lee'den Bülbül'ü Öldürmek. Aşırı derecede beğendiğim bir roman oldu. Bana çizgili pijamalı çocuk enerjisi verdi ve yine çocuklar tarafından anlatıldığı için resmen böyle içime oturdu hikaye. Uzun süre unutabileceğimi zannetmiyorum. Genel olarak çok güzeldi ya. Gerçekten çok güzeldi bu arada. Ve bunun yanında baskısını da çok beğendim ben. Bu Epsilon yayınlarının ciltli baskısı ve çok hoşuma gitti. Eğer almayı düşünüyorsanız bu baskıyla alabilirsiniz. Yaş sınırı yok zaten, klasik yani. Sonrasında İthaki yayınlarından Cadının Yüreği'ni okudum. Cadının Yüreği, Achilles'un Şarkısı, Ben Kirke veya bu tarz hem birazcık romantizm içeren hem birazcık kadın tarafından yazılan hem de birazcık, birazcık değil aslında bayağı bir mitoloji içeren romanlar okumayı seviyorsanız bence mükemmel bir seçenek. Yani onlardan aldığım enerjiyi bundan da alabildiğim için çok mutluyum. Bir Achilles'un Şarkısı ya da bir Ben Kirke değildi benim için ama yine de gerçekten çok severek okudum. Çok beğendim. Ayın favorilerine ekliyorum ama dediğim gibi bir Achilles'un Şarkısı değildi. Sonra Sabahattin Ali'den Saraço Köşkü okudum. Şu diziden aldığım ilk kitaptı bu ve artık bu diziden bir kitabım olduğu için ben şimdi tüm diziyi toplamak zorundayım. Neden? Çünkü ben böyleyim yani. Böyle sıkıntılarım var. Neyse, konumuz bu değil. Sabahattin Ali'den Saraço Köşk ne yazık ki benim çok sıkılarak okuduğum bir hikayeydi. Çünkü Sabahattin Ali'den ne zaman bir şey okumaya kalksam gerçekten çok sıkılıyorum. Bunun Türk edebiyatı okumakla ilgili olduğunu zannetmiyorum. Çünkü okuduğum diğer Türk edebiyatlarının hiçbirinde Sabahattin Ali'nin yazım tarzından sıkıldığım kadar sıkılmadım. Yani tutunamayanları bile daha kolay okudum ya. Gerçekten, gerçekten tutunamayanlar bile benim için daha kolay bir okumaydı. Neden böyle olduğunu bilmiyorum, çözemiyorum. Yazım tarzına alışamıyorum ama hikaye güzeldi. Konular da aynı şekilde. Sadece yazım tarzından dolayı beni birazcık zorladı. Sonrasında Peyami Safa'dan 9. Hariciye Koğuşu'nu aldım. Bunun diğer baskısını bulamadım. Sanırım baskısı bitmişti. Şu an tam hatırlamıyorum sebebini. Her neyse, gerçekten çok beğendim. 10 puanlık bir kitap değildi benim için ama böyle her yaşta farklı bir enerji alabileceğiniz bir kitaptı. Bence kesinlikle öneririm. Sonrasında İnsanlığımı Yitirirken Osamu Dazai. Arkasında falan bir yaş sınırı gözükmüyor ama bence depresif yönü tarafıyla birazcık yaş sınırı olması gerekir. 16 yaş ve üstü diyebiliriz mesela. Çok güzeldi, çok beğendim. 10 puan değildi benim için ama kesinlikle ayın favorilerine girer. 16 yaş üstündeyseniz ve psikolojik durumunuz iyiyse kesinlikle öneririm. Sonrasında İthaki Yayınlarından Su Adamı'nı okudum. Bilim kurgu klasiklerinin kaçıncısı bu? Aa, yazmıyor. Bunlarda sayı yokmuş, pardon. Yo, varmış. 21. Bilim kurgu klasiklerinin 21.
Kitabı. Bilim kurgu klasikleri arasında en sevdiğim kitaplardan kesinlikle ilk 3'e girecek bu kitap. Henüz böyle kafamda bir liste oturtmadım açıkçası ama şu an otursam bir liste yapsam en sevdiğim bilim kurgu klasikleri hangileri diye ilk 3'e kesinlikle Su Adamı girer ve yaş sınırı gerektirecek bir şey de yok. 13-14 yaş ve üstü tüm okurlara gönül rahatlığıyla öneririm. Kesinlikle kesinlikle alıp okuyun. Çok güzeldi. Ayın favorilerine ekleyelim bunu da. Son olarak geldik Wattpad kitaplarına arkadaşlar. En yukarıdan başlıyorum. Gamze Işık Tokdemir'den İtiraf'ı okudum. Bu kitapla ilgili tek sıkıntı, aslında birazcık büyük bir sıkıntı ama aşırı derecede büyük bir sıkıntı da değil. Neyse, yazım yanlışları çok fazlaydı. Sonrasında yazarla konuştum bunu. Genellikle bu tarz durumlarda hani insanlara bir şey söylemeden önce yazara ulaşmaya çalışıyorum. Böyle böyle diye fikirlerimi söylüyorum. Ve Gamze de gayet güzel bir yanıt verdi. Dedi ki işte editörlük sürecinde bazı sıkıntılar yaşadım ama sonraki baskısında düzelteceğim tarzında. Ben de kendi gördüğüm bazı yerleri söyledim ona ve baskısı düzeltecek. Bu konuda sıkıntı yok. Onun dışında böyle Türk tarafından yazılan ama yurt dışında geçen bir hikaye okumak istiyorsanız İtiraf'ı kesinlikle öneririm. Ayın favorilerine girmez benim için. Ay kucağımda bacaklarıma çok baskı yaptı bir anda. Okey çocuklarım, yavrularım benim. Ne diyordum ya? Ha, ayın favorilerine girmez ama öneririm. Yaş sınırı da bilmiyorum, bence yok. Öyle aşırı sakıncalı bir sahne hatırlamıyorum çünkü. Sonrasında Beyza Terzi'den Kale Şövalyeleri serisinin birinci kitabını okudum arkadaşlar. Bunu Keşfedilmemiş Cevherlerin birinci bölümünde yayınladım. Oradan maratonunu izleyebilirsiniz. Ve bunu fantastiğe yeni yeni başlayan, yeni adım atmaya çalışan, birazcık daha hafif fantastik arayan okurlarıma önerdim. Ve bunun yanında Avcının Kızı tarzı kitapları seviyorsanız yine bu kitabı öneririm. Sonrasında Aytuğ Tunç Deveci'den Şarlatan'ı okudum. Şarlatan'ın konusu benim gerçekten hoşuma gitti. Çünkü bir distopya ve bir distopya olmasının yanında ana karakter erkek. Artık distopyalarda ana karakteri kız okumaya o kadar alışmışım ki, mesela Kızıl Yükseliş buna bir istisna ama genel olarak ana karakter kadın oluyor ve 16-17 yaşlarında oluyor. Dolayısıyla böyle birazcık farklı bir hikaye okumak bana çok iyi geldi. Ayın favorilerine girmez benim için ama kesinlikle öneririm. Ardından Can Dikmenli'den Rüyalardan Öte Kabuslar Kadar'ı okudum. Bunu da Keşfedilmemiş Cevherler serisinin ikinci bölümünde yayınladım. Maratonunu oradan izleyebilirsiniz. Çok çiçek gibi bir hikayeydi bence. Konusu bakımından aşırı derece hoşuma gitmişti. Bir kadın var, 3 tane ayrı kişiliği var ve bu kişiliklerinin birisinin ardında bir katil var. Böyle bir kurgu okumak benim çok hoşuma gitti ama bu tek kitap değilmiş. Ve ben bunun tek kitap olmadığını bilmiyordum. Sonra geldim bir baktım burada kocaman devam edecek yazıyor. Yani arkadaşlar ben ne yapacağım? İkinci kitap çıkana kadar ben ne yapacağım? Bu da ayın favorilerine girmez ama yine öneririm. Sonrasında bir de Nagihan Kabal'dan Gecenin Hikayesi serisini okudum. Bu seriyi 4 ayrı günde 4 ayrı kitap şeklinde bir maraton yaptım arkadaşlar. Gidip, yo pardon 3 günde miydi? Kaç günde okuduğumu hatırlamıyorum ama bir maratonu var. Gidip o maratonu izleyebilirsiniz. Benim için en sevdiğim NG Kabal serilerinden bir tanesi olmadı. Özellikle ilk kitapta bayağı bir hayal kırıklığına uğramıştım. Sonrasında birazcık toparladı ama mesela Saklambaç serisini, Lordlar ve Varisleri ve Gençlik Serüveni'ni üçünü de bu seriden daha fazla sevdiğimi rahatlıkla söyleyebilirim. Dolayısıyla bu seride ayın favorilerine girmiyor. Hemencik ayın favorilerini size bir göstereyim. Screenshot alabilirsiniz.
Ve evet, bu ay okuduğum kitaplar bu şekildeydi. Video 45 dakika oldu. 5 dakikayı nasıl kırpacağım hakkında hiçbir fikrim yok. O zaman ben kapanışa <laughs> geçiyorum. Çünkü video uzadıkça benim işim zorlaşıyor. Tamam. Ama hepsinden bahsettik. Bence sıkıntı yok şu anda. Önerilerimi de verdim. Bence okeyiz. Kapanışa geçebiliriz. O halde lütfen beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. İki yerde de adım Adora Yağmur. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar 17.00'da sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.